Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bugün seçim sonrası, ilk tur sonrası Cura küfre tövbe etmiş. Ah, bakalım ne kadar sürdürebilecek. Eğer tamamen bütün video küfretmezse abone olun. Tam sonunda küfredecek bu yüzden büyük ihtimalle. Hadi bakalım, hayırlısı hakkımızda. Cura'yı tanıyanlar bunun ne kadar imkansız olduğunu biliyor ama 3 maçtır hiç küfretmedi.
Oy.
İbretliktir. Yani onu da belki part 2 olarak sonradan yayından çekip atarım.
Da böyle.
İbretlik çünkü yani baya baya sıfır küfür.
<chuckles> Şimdi yayını açtın diye <clears throat> YouTube'a girdin diye full sövüyormuşum değil mi?
Artık mümkün.
<chuckles> Seni haksız çıkartmak için.
Yaparsın.
Yalancı kardeşim bu, dinlemeyin.
<laughs> En son dilini kesecek dayanamayıp.
Bak bak.
Yok vallahi diyorum ya, kaç maçtır hiç sıfır küfür. Şekersiz Cura.
Bize öyle dediğimizi yapıyoruz kardeşim.
Delikanlı adam.
Şuradan yukarı çıkamıyor muyum ya? Çıkamadım. O lan vurma. Aşağı düşerek ölüyordum az daha. Abi 93 vurmuşum ya. Şaka mısın?
Cura Cola Zero. Cura Cola iyiymiş. Coca Cura.
Puh. Bot farkından bıçak atamadım adama ya.
Atarsın atarsın.
Pencereye çıkmış herif.
O.
<clears throat> Bak hala orada duruyor oğlum, manyak mısın sen? Tarzan mısın nesin?
Lan babanın şimdi var ya, zoom shot atacağım.
Allah belanı. Adam geldi bıçaklıyordu beni ha.
Aha. Tatlar ağızlar bu. Oha sağ taraf. Oha 5 kişi sağ taraf.
Aha öldü.
Şöyle temizleyelim.
Arkadan dolanmış. İki kişi ne oğlum?
Bunlar bayağı birlikte geziyor.
Çete misiniz lan?
Sanarsın ranked oynuyoruz.
Ranked değil miydi bu?
Değil ya.
Ben ranked sanıyorum. Lan desene kasıyorum ben de o kadar, o zaman söveyim.
Niye ranked'da küfredince rankın mı düşüyor?
Evet. <clears throat> Ranked kutsal bir yer.
Lan nereye sıkıyorum? Ranked melektir. Ranked'lara küfredilmez diyor. Öyle artık Neyse. Sapla yaptım.
Yok artık ya. Oğlum kulede adam doğdu. Bizim karşı kuleden adamlar ateş ediyor. Herifin arkasındayım. Bıçak atacağım yani sal.
Deli midir nedir?
Ula böyle sarmıyor yayın. Yapacak bir şey yok. Her zaman küfür yok. Ben tekken çoğunluk da yok zaten. Çok bir şeye sinirlenmediğim müddetçe.
Aa lan kim vurdu onu?
Lan.
Kim vurdu oğlum onu ya?
Kim vurduya gitti.
Adamdan kaçarken aşağı atladım, tamam mı?
Ha.
Bıçak atacaktı. Aşağı atlarken cam bastım kendime.
Hı.
Adamın inişine bıçakladım şeyinden, kıçından. Bir de üstüne bir daha bıçak atacakken biri vurdu herifi.
Tüh.
Abi şaka gibi. Ne olay yaptım orada ya.
Boşa yapmışsın.
Ayıp be. He ya. Vallahi ayıptır yani. O kadar ölmeyeyim diye yok cam bastım aşağı atladım.
Ah.
Assassin's Creed gibi takılıyorum orada.
<laughs> Lan ne oluşum be.
Ayıptır kardeşim.
Dadi dadi bıçak Emre geldi.
Bıçak Emre gelmiş.
Lan oğlum tarama oradan, vur bitir bari. Al işte.
Aha bitirdim. <chuckles> E vur bitir dedin kardeşim.
Sana mı dedim be? Adam 10 canımı bırakmıştı, ona dedim.
<chuckles> <clears throat> Ben üstüme aldım.
No no no.
Kaç XP kaldı benim?
<clears throat> Benim
600. Senin 1000 var daha.
1300. Benim birazcık varmış daha. Sen ne kastın mı bir de? Sadece afka bırakmamışsın sanki.
Yo. İki tane oynadım ya. Onun dışında oynamadım. Dün ne yaptım ben ya? Dün Ted Bundy'yi izledim. Ted Bundy'yi biliyor musun?
Ha, sapık olan demiyor mu?
Aynen, psikopat katil, seri katil.
Ha.
36 kadın öldü.
Ha, sapık işte.
Manyak herif oğlum. Onu izledim. Netflix'te onu bitirdim.
<laughs>
Hi guys.
Ay.
Oğlum adam garip bir herifmiş ya.
Hmm.
So let's kill them all.
Bu yayın pek canlı duruyorsunuz. Canlı durmak zorundayız çünkü. Böyle şevk kırmak, umutsuzluğa düşmek yok gençler. Öyle ne yapacağız diye gezenlerden olmayın.
Bayağı.
Her zaman umut vardır.
Ay.
Moral team değil mi, böyle adımızı değiştiriyoruz. La, bir de sıktığım vurduğum yere gitse. La oğlum bir dur. Senin Rocksmith yayınları tekrar ses gelmiyor çünkü telif yemek istemiyorum. Direkt basıyorlar telifi Twitch'te de. Sadece gitar sesi mi geliyor? Mikrofondan alıyor işte onu.
O ne ya?
Twitch'te sen yapıyordun yayın.
Rocksmith yayını yapıyorum ya işte.
Ha.
Rocksmith'in sesi yayın tekrarında yok. Yayın tekrarında kliplerde bile olsa telif atıyorlar.
Ha. Allah Allah.
Tabii.
Yayın yaparken sıkıntı yok.
Yani çok düşük ihtimalle. Minimal yani, ultra minimal. Daha yiyen yok.
Çok garip.
O bazı gruplar böyle full albümünü çalınca falan YouTube'dan kaldırtıyor. Ama daha Twitch canlıda telif yiyen olmadı.
Bilemezsin canım bir zahmet.
Ama o klipte şeyde kaldı mı herifler bizim müziğin dağıtımını yapıyor diye telif atıyorlar. O sıkıntı.
Ne güzel işte reklamını yapıyor.
Ne işte boomerlar anlamadığı için. Zaten Spotify'da, YouTube'da her yerde var müziğin, geri zekalı işte burada niye telif atıp bizi uğraştırıyor?
Ya bir de saçma abi. Ben mesela bir şarkının cover'ını dinleyince açıp normal halini de dinleyesim geliyor.
Evet.
Merak ediyorum hani normali nasıl, cover'ıyla farklı mı, gerçek grubu nasıl çalmış?
Aynen. Değil mi? Stüdyo versiyonu nasıl, canlısı nasıl?
E yani. E tabii canım saçmalık yani o olay.
Ne işte boomerlar anlamıyor.
Dediğin gibi boomer kafası. Ya onun değişmesi lazım artık yani.
Abi 90'lardaki yasayla internete telif atıyorlar.
Adam çalıp
İnternet ne bilmiyor herifler daha. Düşün. Ötesi mi var?
ya gidip şeyi ben paylaşsam tamam ki onu da yapıyor millet.
<clears throat>
Ve onda telif yemiyor garip bir şekilde. Led Zeppelin'in şarkısını alıyor.
Yani.
YouTube kanalında kendi koyuyor.
Şeyi telif geliyordur da gelirlerine çöküyordur.
Stüdyo kaydını.
Yayınlamasına izin veriyor.
Ha.
Benim Rocksmith videoları gibi YouTube'daki. Bütün gelirleri şeye gidiyor adama. Geliri sıfır ama olsun. Bir gün kazanmaya <laughs> başlarsa kanal.
Hı hı. Peki sen değiştirsen de mi gidiyor yani? Cover çeksen de mi?
Ya full şeyini değiştirmen gerekiyor. Bir de şarkının ne kadar ikonik olduğuna bağlı.
Neyi?
Smoke on the Water mesela o 3 notayı çaldığın an yiyorsun telifi. CS oynarken çal gene yiyorsun telifi.
Allah Allah. Ha.
Ne oluyor oğlum?
Hiç kaçarı yok yani.
Gerin gelmiş. Yağız yapılır mı oğlum bu? Bir dur ya. Birinci gidiyoruz öf.
O ne lan öyle? E millet hani böyle kendi cover'ını yapıyor, atıyor falan. Söylüyor, böyle çalıyor.
Ha.
Direkt kompozisyonu değiştirmem mi gerekiyor?
Ya onda neye tam bakıyorlar o konuda çok fikrim yok ama büyük bir çoğunluğu yiyor. Çünkü insan bakmıyor ona. Otomatik makine. Melodiyi kaptı mı şey gibi düşün. Shazam gibi düşün. Otomatik yakalıyor, atıyor telifi. Böyle hafif, hafif büyük kan alsan itiraz edebiliyorsun o kadar.
Yani sen kendi Şey yapsan düşünsene. Böyle improv çalıyorsun. Ama en başı şey Smoke on the Water gibi.
Ha, arada.
İlk üç nota sadece.
Tabii.
Dın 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 dırırırırı. Başka bir şeye geçsem böyle laps yedin yani.
Ha. <clears throat> Şu an bu video da gitti sayende, sağ ol.
<laughs> Ama artık ben akapella kardeşim, ona da atmayın ya.
Ağızdan çıkmayacak o notalar. Ağza da telif. <laughs> Sapla. Yayın yapmayı özlemişim lan şaka maka.
Oh oh, ne yaptım be?
Ne yaptın be?
<laughs> O kadar random sıktım ki yani.
Tuttu mu bir şeyler?
Hayır.
Ana elimi ayağımı ama var ya. Bugün gerçekten Deagle ve bende var bir şey.
Bıçak yediniz. Razzu diye birine attım.
<laughs> Dayı orada dur, bekle beni. Aya. Abi bir tane vurabilir miyim? Geçen ne güzel vuruyordum, bana ne oldu? Elim gitmiş ya.
O. Aha. Crimes birine taktı.
Keşke Atatürk yönetse bizi. Keşke kardeşim de o şans bir kere gelir. Maalesef ki o şansı da kullandık, çöpe attık çoktan. Bütün bize kattıklarını hepsini attık çöpe. Üstüne bir de mum diktik. Daha gelse de yönetmez yani artık. Maalesef.
<clears throat> Dın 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 dırın dın dırın tık dın dırın dın dırın dın dırın dın dın.
Ya oğluşum bir durun.
Aha bak gitti. Bir telif daha yedin.
Kim?
Smells Like Teen Spirit'i de koydum oraya.
Yok onu anlamadıydım bile.
Öf.
O bot da anlamaz.
Hı. Bir daha dinle. Dın dırın dın dırın dın dın.
Yok yok, bu Namık Edition oldu. Bir şey olmaz ondan.
<chuckles>
Ananın oha karbon geçti. Güzel. Keşke bitirmiş olaydım o karbonla.
Oğlum arkamda doğmadınız değil mi?
Ananın piç ayağımı bıçaklıyordu.
Aha öldüm.
Lan oğlum.
Lan ayak bıçaklıyor. Fetiş misin sen? Ha? Ayak bıçaklıyor falan. Hayırdır oğlum?
Keşke gelse. La gene mi Cura?
<laughs> Adamın ben kaval kemiğini kestim.
<laughs>
<laughs> Adam pencereye çıktı. Sağ kliği bir vurdum, sol kliği. Gitti herif.
Vallahi beni hep chat sabote ediyor.
Hadi bir.
Birinciyken önce gerinme atıyorlar, üstüne su iş atıyorlar. Oynatmıyorsunuz ki kardeşim.
Ah be, Lunasi kaçtı. Ay sen Marş kaçtı.
<laughs> Kaçtı derken 6'ya 1.
İşte kaçalı bayağı oldu.
Evet, Cura'yı bıçaklıyoruz.
<laughs>
Ya Yağız anlatıyor da işte. Okuyup anlayıp şey yapan kaç kişi? Sen o yaşta biliyorsun bunu. Senin 3-4 yaşın 3-4 katın yaşta olan adamlar hiç.
Aa. Ne yapıyorsun dayı? Adam koşa koşa sıkıyor G3'le.
Dayı.
Aa. Hadi oradan. Adam atladım. Atlarken gördüm, tamam mı? Koştuğunu üstüme.
Hmm.
Hemen bıçağı çekip arkamdan atladı. Ben tabii tahmin ettim atlayacağını. Hemen öldürdüm.
O nasıl geçmedi o duvardan ya? 74 vurmuş. O duvar neyden yapılma?
The base. Base.
Kes.
The base. The base.
Lo.
<laughs>
O nerede? Ha, ne arada oldum ya? Ne güzel 9 kill spree yapmışım.
Cura 9 oh. Maşallah. O nasıl bir nick oğlum?
Spree'mi mahvettiniz.
Hojat ol İslam ham solo. Anladım.
Ben Negev'le taramaya başladım. İlla biri çıkar bir yerde. Evet, bakmadığım yerden çıktım.
Hadi artık do. Şu mesafeden bile tek atmıyor ya.
<laughs> Harbi oğlum. <clears throat> Cidden o nasıl isim şimdi gördüm ben de.
The base. The base.
Heh, belki videodan biri görür de okur. Okuyun lan.
In your face, man.
Your face more.
Neymiş? Allah.
Efe, senin yazdığının baş kısmını kaçırdığım için muhabbetine hiçbir şey anlamadım. Birazdan bakacağım.
Kim vurdu? Anam bıçağı yiyordum az daha ya.
Aha ananın dedi gençler.
Yok ananın demedim. Anam dedim.
Kendi ananı karıştırma.
<clears throat> Aa. Güzel. Oğlum ne oluyor? Doğan adamı direkt indiriyor bizi.
Lan oğlum.
Aha bizim herif yedi.
Gittim Negev'e düştüm.
In your head.
In your head.
Kimdi lan o beni bıçaklayan?
Yeah.
Zambe. Zambe. E, e, e.
Lan telifi yedik. Aynısını söyledi adamlar.
<laughs>
Yeah.
In your head. Head.
Copyright strike bro.
Lan kim vurdu onu? Sen mi vurdun?
Kim?
Yanımda biri vardı ve adamın Glock'la 500 kere vurmuştum.
Noob.
Yok.
Herifi öldürdüm.
Benim vurduğum adam tertemiz. Gıcırdı.
Gıcır gıcır.
Chat'ten telif gelir mi?
Şıkır şıkır.
Yakında onu da yaparlar. Şarkı sözlerimizi yazdınız.
Chatten aha bıçağı yersin öyle.
<laughs> Chat'ten bıçak yeme. ChatGPT'ye özel.
<laughs> O ne oğlum adam? Orada bir şey varmış, yer varmış. Atladı bir anda. Kulede doğmuş herif. Arkama iyi bıçak atmak aklına gelmedi kesin. Abi mermimin biteceği yere ha. Huu. Ay. Nasıl vurdum lan öyle tek beni?
Ya öyle artık.
Sıkma Eroğlu. Abi ben şu Nova'da falan vuramıyorum adam ya. Çok sinir bozucu.
De bugün Deagle kazmasıyım.
Abi bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Öl la artık, öl lan. Elimi ayağımı kırayım, bıçaklayın şunu.
3 kişi adamı ateş ederek öldürdü ya. Ama ben nasıl vuramadım onu?
Noob, noob.
Ha, nop nop.
Knob, knob.
Sıkın ulan. Aa! Sıkıyorum ya.
Knob, knob.
Gençler.
Noob mother, noob.
Hop gitti.
Oho, 3'te 3 cura. Küfretmeyince kazanılıyor.
Easy. Aynen öyle.
Adam hem küfretmedi video boyu hem de üçünde kazandı.
Oyun oluyor çatır.
Daha da abone olmazsanız bilmiyorum yani.
<laughs> Aha.
Bilmiyorum artık.
Monastırı.